Mesela şöyle bir hikaye anlatayım. Benim 4 tane arkadaşım vardı. Obezlerdi. Benim bu hastalık teşhisi konduğunda ben çok sıkı bir beslenmeye girdim. Özellikle bağırsak ve sindirimi toparlaması, tamir etmesi açısından. Onlar da bana baktılar. Bunlar materyalist, böyle ben madde dışında bir şeye inanmam diyen, sürekli böyle politika konuştuğumuz sosyalizm, komünizm, kapitalizm ve kesinlikle mindfulness, meditasyon, nefes, bu tarz konulara ya bunları konuşmayalım, hurafe, evet diyen kişilerdi.
Batı'nın icatları bunlar.
Sonra bunlar dediler ki ya bu İlker bunu yapıyor, hadi biz de yapalım. Sadece benim yaptığımı yaptılar. Ben hiçbir şekilde baskı yapmadım ve 30'ar 40'ar kilo verdiler. Onu aslında bir hayat biçimi haline de getirdiler. Sonra biz böyle her hafta oturur toplanırdık, böyle sohbetler yapardık evde. Bir baktık kuantum konuşuyoruz, hiçlik konuşuyoruz. Yani arkadaşlar ne oldu, siz bu tarz kitaplar mı okuyorsunuz? Hayır dediler, biz artık bunları konuşmak istiyoruz, bilmiyoruz niye. Ve ilgimizi çekiyor. Ve mesela bu bir değişime örnek. Bu değişim nereden kaynaklanıyor aslında baktığımız zaman bağırsaklardan kaynaklanıyor. İngilizce gut feeling diye bir laf vardır. O gut, bağırsak, feeling, hissetmek.
Evet.
O nereden gelir? Bağırsaklar aslında bizim spiritüel anlamda da genel merkezimiz ve oradaki mikroorganizmalar aslında bizi yönetiyorlar. O mikroorganizmaları iyilerden mi kuracağız, kötülerden mi? Aslında o bize bağlı işte. Eğer bir gıda bağımlısıysak o bize şöyle bir ipucu veriyor. Demek ki kötüler çok fazla.